What you gonna do? Power.
Ve arkadaşlar sevgili Devrim Hoca, Devrim Danyal bizlerle beraber. Abi hoş geldin, güzel bir akşam olsun.
Sevgili Geveze, iyi akşamlar.
Şimdi bugün önümde bir Çin dosyası var. Böyle söyleyince de haberciymiş gibi konuştum ya. Çin dosyasını açıyoruz. Gerçekten Çin'de son bir ay içinde acayip şeyler, yani acayip derken teknolojik olarak böyle bir sıçrama yaşanıyor sanki. Dünyayı hafif solda bırakıp bayağı böyle ya da sağda bırakıp solluyorlar. Yani hem de sağlam solluyorlar. DeepSeek Amerikan özellikle Nasdaq'taki bu ChatGPT'nin vesaire hisselerini 1 trilyon dolar zarara uğrattı. Saatte 900 kusur kilometreyle giden bir treni bu geçtiğimiz ay içinde şeye soktular, ne derler, devreye soktular. Toryum santrali hizmete sokuldu ki bizim de aslında bir toryum maceramız vardı, bir kazayla biten. Yapay güneş nükleer füzyonu ile 15 dakika güneş enerjisi ürettiler. Yine bu geçtiğimiz ay içinde. Dünyanın dönüş hızını yavaşlatan bir yeni hidroelektrik santrali kullanmaya başladılar. Baya baya dünyanın dönüş hızını yavaşlatıyor. O kadar büyük. 6. nesil şey yaptılar. 6. nesil savaş uçağı, hipersonik füzeler, aynı şekilde acayip devasa büyüklükte bir amfibi hücum gemisi denize indirdiler. Ama en büyük bomba Starlink'e rakip 15 bin uyduluk bir proje başlattılar. Shanghai Spacecom Satellite. Sence Çin, Avrupa ve Amerika'nın teknolojideki liderliğini ele geçirmeye başladı mı?
Sevgili Geveze, ne güzel özet yaptın. Vallahi önündeki Çin dosyası süper oldu. Ama bu dünyayı yavaşlatma sürecini biz bir ileriye götürerek, biliyorsun şarkılarımızda bile durdurun dünyayı inecek var diye.
<laughs> Evet, yalan değil vallahi ya.
Bizim niyetimiz var ama pratikte çok fazla ilerlemiyoruz. İşin esprisi bir tarafa, tabii ki belirtmiş olduğun gibi Çin belki de Trump başa geldikten sonra bu kadar fazla reklamasyona diyelim ya da tanıtıma bir şekilde karşılık verme ihtiyacı hissetti. Çünkü o hep üzerine basarak söylüyoruz. İşte Sam Altman'ın, Oracle'ın CEO'sunun ve Sonic Bank'ın CEO'sunun bir arada oldukları ve 500 milyar doları bu tarafa yatırım olarak sunacağını beyan ettikten sonra Trump biliyorsun 2 gün içerisinde DeepSeek ve diğer hamleler gelmeye başladı. Demin de senin özetlediğin gibi. Şimdi bu da Çin'in bu süreçte tabii ki yan gelip yatmadığını, arka tarafta bütün bu süreçleri işlettiğini ve rakip olarak da her zaman nasıl ticaret tarafında bir rekabetleri varsa bunun Çin tarafında da teknoloji bazında da ilerlediğini görür hale gelmeye başladık.
Doğru.
Buradaki en önemli olgulardan bir tanesi bunu kopyalıyorlar mı yoksa taklit mi ediyorlar? Zira dikkat edersen bütün söylemlerin hepsinde işte Amerika Birleşik Devletleri'nin o projesine karşı bu projesine karşı şu. Yani Çin'in sıfırdan oluşturmuş olduğu bir şey tahmin ediyorum trenlerde, yani o 1,5 milyarlık nüfusu bir noktadan bir noktaya götürebilmek için geniş alandaki sistemleri kullanabilmek için daha kendilerine özgü kurgular da var. İşte güneş enerjisini elde etmek gibi gibi. Amerika Birleşik Devletleri ise birazcık daha son kullanıcıya oynar halde. Zira elimizdeki bütün işte tabletler, cep telefonları, bilgisayarlar ya da onlara hizmet üreten teknolojiler gelir düzeyini daha arttırır hale gelmeye başlıyor. O yüzden de daha sansasyonel haberler olmaya başlıyor. Ama siz de belirttiği gibi Çin bütün bu süreçlerin hepsinde o rüzgardan payını alabilmek adına da işte Starlink'in 40 bin uydusu karşılığında 15 bin uyduluk bir şey çıkartıyor. Büyük ihtimalle çok yakın bir gelecek içerisinde tıpla ilgili de özellikle bu Neuralink, Elon Musk'ın Neuralink projesine benzer şekilde insana entegre edilen insanın işte robotlaşması süreci içerisindeki gelişmeler ile ilgili de birçok atılım yaptığını duyuracak. Bunları ileride çok görüyor olacağız.
Peki abi şeyi soracağım. Aynı şekilde kripto varlıklar tarafında Çin ne durumda? Şimdi Amerika bir yığın yeni, yani bu geçtiğimiz bir, bir buçuk ay içinde bir yığın yeni kripto varlık çıkardı piyasaya, Amerika'da çıktı. Çin geri kalıyor mu kripto pazarda yoksa yakaladı mı?
İşin trajikomik tarafı sevgili Geveze, bütün bu olayların hepsinin başlangıç noktası Çin olarak belirtiliyordu ve Çin özellikle Bitcoin tarafında madencileri sınır dışı bunu yasaklama yoluna gidince 2016-2017 senelerindeki yoğun tarafta burada hem Rusya hem de Amerika Birleşik Devletleri kucağı açtılar o kitleye ve o süreçten birazcık Çin yara almış ya da işte bu kadar bu işin kaymağını yiyememiş noktada karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Ama her zaman şunu unutmamak lazım. Özellikle bu tip projelerin geliştirilme süreci içerisinde halka yayıldıkça, yani konvansiyonel dünyaya entegre oldukça 1,5 milyar kullanıcı az değil. Hatta bunu geçtiğimiz sohbetlerimizde de hep şöyle dile getiriyoruz hatırlarsan. Bir pilot uygulama yapıyorlar 3 milyon kişiyle. Yani 1,5 milyarlık nüfusun içinde 3 milyon kişi, bizde tahmin edersin ki o artık çoktan hayata geçmiş ve işte
Abi canım ya 3 milyon dediğin koca bir şehir yani, bir şehir onu bir fiziken kullanıyor demek.
yani bizdeki %3'e 5'e denk geliyor. O yüzden de yani Çin'in varlığı elbette her türlü şeyde kurguda olduğu gibi kripto varlık ekosisteminde de bir artı değer olacaktır. Hani oradan çıkmıştı. Tekrar o tarafta da bir inovatif süreç göreceğimizi düşünüyoruz.
Yani o taraftan da gelecekler, kriptodan da gelecekler. Şimdi senin şahsi fikrini merak ediyorum. Yani son ez sözü olsun. Çin Avrupa'yı ve Amerika'yı ezer mi teknolojide? Samimi fikrini merak ediyorum.
Bence reklamasyon bazında bu süreçleri onlarla birlikte yarışır hale getirirse, biliyorsun bir zaman Japon egemenliği vardı. Şimdi işte Kore'nin özellikle mobil tarafta çok büyük etkinlikleri var. Yani o eskiden olduğu gibi büyük markalar kaptırmış durumda hem Çin hem Amerika hem Amerika Birleşik Devletleri tarafında. Bu bir noktadan bir noktaya gidip geliyor ama özellikle konvansiyonel dünya entegrasyonlarında Çin'in ben çok daha ileride özellikle robot yapımı ve benzeri süreçlerde o mass adoption dediğimiz o genel kitleye yayılım sürecinde çok ciddi bir fark atacağını düşünüyorum.
Yani arkadaşlar inceden Çince öğrenmekte fayda var diyor Devrim Hoca. Ama yani net söyleyemedi, ben onun adına söyleyeyim.
Artık öğrenmeye de gerek yok Geveze. Biliyorsun yapay zeka ile birlikte 60 dile kadar anlık konuşabilir hale geliyoruz. Mühim olan üstteyiz.
Bayanlar baylar, Devrim Danyal bizlerle beraber. Devrim Hocam şimdiden çok güzel bir hafta sonu olsun. Haftaya görüşmek üzere.
Hepiniz için sevgili Geveze, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.